Bu genetiği bozulan buğday tehlikeli madde. Aslında buğday çok faydalı. Yani biz Türkler bin dokuz yüz elli yılına kadar atadan dededen kalan buğdayı tükettik de bir problem oldu? Olmadı. Ama şimdi son elli yıldır neden problem oluyor? Bu genetiği değiştirilen buğday bünyemize uymuyor. Bazıları G D, G D O ve hibrit denen iki kelime var. Bunlar biraz birbirine benzese de farklı şeyler. Hibrit nedir? G D O nedir? Hibrit, melezleştirme yani. Mesela arpa ile çavdarı melezleştirip yeni bir buğday üretiyorlar. Veya arpa ile buğdayı veya arpa ile yulafı. Aynı familyadan olan bitkileri. Yeni bir buğday türü üretiyorlar ama o buğday türünün içerisinde mesela çavdar da var. Veya arpa veya yulaf da var. Tadı buğdaya benzemiyor. Değişik bir şey artık o. Bu şuna benzer. Mesela aslanla kaplanı melezleştirdiler. Ne oldu? Kaplan san denen bir hayvan ortaya çıktı. Ne aslana benziyor ne kaplana benziyor. Eşek gibi bir şey çıktı ortaya. Kocaman bir şey. Hareket edemiyor. Öyle mal gibi bakıyor. <laughs> Ne ağaca tırmanabiliyor aslan gibi, ne kaplan gibi koşabiliyor. Hiçbir şey yapamıyor. Ya melezleştirme nedir? Doğallığını bozma. Doğal olanını bozma. Aslında bunda amaç nedir? İsrail, Amerika yeni yeni tohumlar üreterek bizim geleneksel tohumu unutturarak bir tohum, yani bütün bitkileri, zepsede, meyvede, her şeyde bir tohum merkezi oluşturup ve onun patentini alarak bütün dünyadaki arpa olsun, yulaf olsun, çavdar olsun, elma olsun, armut olsun her şeyin kontrolünü kendi ellerinde tutmak. Ondan sonra da mesela bir yıl sonra aranızda problem oldu. Ben sana buğday tohumu vermiyorum. Ne oldu? Aç kaldım. Yulaf tohumu vermiyorum. Ne yaptın? Domates tohumu vermiyorum. Şimdi domates mesela bu tür domatesler çekirdeğini kullanamıyorsunuz. Eke, tekrar kurutup ekemiyorsunuz. Fide elde edemiyorsunuz. Ne oluyor? Onu özel yetiştiriyorlar. Ne oldu? Bir sene sonra aranızda problem oldu. Domates yok, elma yok, armut yok, sebze, meyve her şey gitti bitti. Bu nedenle Türkiye'nin devlet olarak tedbir alıp kendi tohumunu yetiştirmesi gerekir. Tohum bankası kurması gerekir. Şimdi mesela Avrupa olsun, Amerika, İsrail bu tür çalışmalar yapıyorlar. Dünyayı bu tür, yani bunun para için de yapmıyorlar. Güç için, güç. Bak benim dediğimi yap, yapmazsan kafana tokmakla vururum. Yani bu dolaylı bir savaş, güç savaşı. Para savaşından çok güç savaşı. Elinde tutmak. Benim dediğimi yapmazsan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne olsun, başka devletler olsun.
Ezmek, ezebilmek, ezeceğini göstermek. Mesela Malezya'ya gittim. Malezya çok güzel bir ülke, mükemmel. Ama hala İngilizlere karşı adamlarda bir eziklik var. Koloni ya. Kurtulmuş, bağımsız olmuş, hala bir eziklik var. Onları üstün görüyor. Elhamdülillah biz tarihimizde hep bağımsız olduğumuz için kimseye karşı ezik değilik. Ama biz herkese karşı neyiz? Üstünüz. Çünkü biz birçok milleti ezmişiz. Eziklerdir, kölemiz yapmış. Köle yapmadık biz gerçi de, eşit davrandık da. Hiçbir zaman biz esir olmadık. Hep hükümran bir millet olduğumuz için ezik değiliz. Ha, mesela Allah göstermesin Türkiye bir savaşa girse, hiçbir İslam ülkesini arkasında görmesin. Çünkü hepsi İngiliz kraliyetinin hala şöyle perde arkasından yönetiminde, denetiminde. İslam ülkesi saydığımız ülkelerin çoğu İslam'dan ne kadar bahsederse etsinler hava. Bu ülkeleri hala perde arkasından Amerika, İngiltere yönetiyor. Bu nedenle hiçbir İslam ülkesine güvenmemek gerekir. Kendimize güvenmemiz gerekir. Kendimize.